Zincir koptu.
Ben onu biliyorum nasıl yapacağım da. İşine gelmiyor şimdi.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün köydeyiz. Bu erik ağacını kestik. Kesme nedenimiz buraya yarın su deposu yapılacak 50 tonluk. Onun için bu ağacı kestik. Ağacın kökünü sökmeye çalışıyoruz. Biraz zorluyor Hasan Baba'yı. Hasan Baba oradan bir şey takıp gelecek arkasına. Kökünden çıkaracağım onu dedi şimdi. Evet, geliyor. Birazdan onun içinden geçecek. Olmadı. Bayağı köklü bir ağaç.
Evet, ağacı kırdı. Ve kökünden çıkardı. Ağacın yarısı ve kökün yarısı çıktı. Şimdi diğer yarısı için uğraşıyor. Hadi bakalım. Toprak yumuşak olduğu için orada patinaj yapıyor. Evet, diğer yarısını da çıkardı. Kökü şu an orada kaldı. Şimdi onu ben alayım. Ağaç bayağı bir sağlam çıktı. Makinenin şu parçasını kırdı. Ama yine bayağı bayağı bir çıkardık. Şu kök kaldı. Onu da çıkarmaya çalışacağız artık. Çıkmıyor arkadaşlar. Toprak yumuşak. Ağaç bayağı bir köklü, dibe kadar gitmiş. Çıkmıyor. Bakalım birazdan ne olacak. Evet. Kök yerinden çıkmadı. İş bana kaldı. Şimdi bu makinayla bunu keseceğim.
Biraz dibe doğru kesersen en dibe doğru.
Yavaş güzel yavaş. Sen önce yukarıdan kes, sonra aşağıdan kesersin. Kes kes kes. Kaldır. Hızlandır. Toprak olduğu için yapıyor.
Küçük ama bayağı iş görüyor.
Ben şunu bırakıp geleyim.
Kestik. Zaten bu çıkmış. Şu an bayağı bir sağlam. Evet, kökten kurtulduk. Yarın dediğim gibi buraya 50 tonluk su deposu yapılacak. Ustalar gelecek. Burada susuzluk bayağı arttı. Biz de önlemimizi alıyoruz. Çünkü bu ağaçlar susuz yetişmez. Bu sene zaten don olduğu için meyve alamadık. Evet. Şu an tesviye işlemine geçtik. Su deposunun geleceği yeri düzelteceğiz. Bu şekilde içinde bulunan büyük taşları da topluyor. Şöyle göstereyim. Köye güzel bir prefabrik ev yapmışlar. Hayırlı olsun diyelim.
Bundan iyi oldu.
Evet.
Bu şekilde 5 metreye 5 metre yuvarlak şekilde 50 tonluk su deposu yapılacak. Buralarda artık sular baya baya azaldı. Kıştan suyumuzu biriktirip yazın kullanmayı planlıyoruz. Yani 50 tonluk su tabii bir şey yetmez ama yukarıdaki tarlalarda birinde 200 tonluk, birinde 250 tonluk su kuyuları var. Oralardan su da çıkıyor. Hem de birikim oluyor. Buradaki de hem bizi evde idare edecek hem de ağaçlar için kullanacağız. Bahçeye ektiğimiz domates ve sebzeler için kullanacağız. Evet arkadaşlar, tesviye işlemi devam ediyor. Yarın buradan kamyon geçecek, kamyonet gelecek. Malzemeleri buraya indireceğiz. Bakalım ondan sonra da depoyu yapacağız. Şuraya da çok güzel bir ev yapmışlar. Hatta yapım aşamasında yapıyorlar. Artık insanlar doğaya kaçıyor. Şehirler kalabalık, yaşanacak durumdan çıktılar. İmkanı olan böyle yerlerde yaşıyor.